Merhaba sevgili güzel YouTube ailem, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel ailem, Rabbimin nuru, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Yüce Rabbim üzerimizdeki kasveti, sıkıntıları ve azabı ve gazabı kaldırsın. Yüce Rabbim kalbinizden neyi diliyor, neyi istiyorsanız sizlere ve sevdiklerinize de tez vakitte mucizeleri nasip etsin. Güzellik, bolluk, şans sizlerle olsun. Biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, bugün 18 Ocak Perşembe, Cuma'nın yüzü suyu hürmetine, Cuma'nın rahmeti bereketi üzerine Rabbim sizleri ve sevdiklerinizi selamete çıkartsın. Kanalımın altında ismini bırakan siz değerli dostlarımın da gıyabında 11 İhlas, 11 Fatiha, 11 Ayet-el Kürsü, 1 Fetih Suresi, İsmi Azam duası gıyabınızda okuyup hediye ettim. Rabbim yerine ulaştırsın. Süper teşekkür et tuşundan yaptığınız bağışlar tamamen ihtiyaç bölgesi. Veren el alan elden her daim üstündür. Sadakanızda yardımlarınızı da Rabbim mübarek eyleyip kabul eylesin diyerekten bugün sizler adına duru görü hislerimle olumlu olumsuz mesaj vereceğim. Biliyorsunuz ki niyetiniz niyetimdir diyerekten, kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten sizler adına mesaj vereceğim. Ve siz size uyanları baz alın, enerji mesaj size uymuyorsa rica ediyorum iptal edin. Ve sizlerin değerli vaktine, emeğine ve ayırdığınız zamana sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki varsınız diyorum. Tabii ki videoları yüklendiğinde haberdar olmak istiyorsanız bildiri seslerini açarak kanala abone olarak alma verme dengesini sağlarsanız da çok sevinirim. Reklamlardan rica ediyorum, şikayetçi olmayalım. Biliyorsunuz ki burası da bizlerin kazanç kapısıdır sevgili dostlarım diyerekten. Bakalım neyse halimiz o çıksın falımız değil mi? Duru görü hislerimle ben de enerji okuması yapıyorum. Kesinlikle gayipten haberdar değilim, müneccip de değilim. Evet, birden 15'e kadar bir sayı tutun rica ediyorum. Bir de kalbinizden niyet alın. Evet, burada 5 rakamı çok net yansımış. Bir de 10 rakamı. Sevgili fal sahibi arkadaşım, niyetin dileğini tuttu isen Y ve E harfinde, Ö harfinde, bir de burada yansıyan H harfinde, orta boylarda, kumral tenlerde bir kişiyle ilgili burada bir barış sağlanacak diyor. Evet, son zamanlarda kendini biraz böyle öfkeli, biraz gergin, biraz melankolik, teza bir boşluk enerjisinde olduğunu hissettirdi. Güçsüzsün, halsizsin, uykularında, rüyalarında seçemediğin, düşündükçe yorulduğun, böyle neden bir karmaşa, bir kaosun içerisindeyim dediğim bir dönemden geçmişsin. Özellikle 11 vadedir de bunu yaşıyorsun ve Yakın bir çevrenden özellikle dikkat edersen Ç harfinde ve özellikle O ve burada Ş harfinde, D harfinde bir kişisinin burada göz hapsindesin. Dikkatli ve temkinli ol. Tabii ki bu yakın çevre ne oluyor diye bana soruyorlar. Haklı olarak sorarlar. Çalışıyorsanız iş çevreniz, eğer ki bulunduğunuz mevkide yani oturduğunuz yerde bir kişi sizin göz hapsi altına almış olabilir. Akrabalarınız almış olabilir ama birinin göz hapsindesiniz, sürekli sizi takip ediyor ve sürekli de sizi izlediğini gösteriyor. Evet, bununla bir konuşmanız var. Bakın bununla bir konuşmanız var. Evet, haklı olarak vakti de gelmiş, artık bu kişiyle konuşacaksınız ve artık burada herkes de kendi hayatına bakacak. Bu konuşmayı uzun zamandır da bekliyorsun ve yapmak da gerekiyor. Çünkü anlayacağı dilden konuşacaksın. Çok da fazla bence prim verme, enerjini de sömürmesin ama burada bir ejderha çıkmış. Ateş püskürüyor. Böyle çok kinli, öfkeli, egolu, kibirli bir kişi bu insan kim ise konuşma yapacağınız. Evet, şunu belirtmek istiyorum ki burada bakın çok net çıkmış 29 rakamı. Koyu tenlerde bir kişi size haber yollayacak. Bu bir erkek, hafif kirli sakallı, alın kısmı dar bir erkek size haber gönderecek. Biraz canınız sıkılabilir bu haber karşısında ama bu haber sizi biraz iç dünyanıza çekilmenize ve kendinizi sorgulamanıza da sebep olacak. Ama bu haberle beraberinde bir de kafanızda soru işareti de oluşacak. Biraz düşündürecek. Hem içinize kapanacaksınız, hem düşüneceksiniz, hem de bu haberin cevabını arayacaksınız. Nedendir, niçindir diye bir kafanız karışacak ama bu haberin cevabını almak için de sonrası bir yol yapacaksınız. Giderken sıkıntılı, giderken gözleriniz dolu dolu gideceksiniz bu yola ama bu yolun sonunda sorunun da cevaplarını bulacaksın. Zaten bir şeyler senin içini burada huzursuz ediyordu. Zaten bir şeyleri araştırıyor, merak da ediyordun ve gözlemliyordun. İşte gittiğinde bu soruların cevabını da alacaksın diyor bize telveler sevgili dostlarım. Evet, şöyle her ikisini de desteklemek istiyorum. Evet, sorular cevaplanıyor. Evet, hatta iki kişi de senden uzaklaştığını gösteriyor. Bakın iki kişi de kaçıyor sizden. Bunu da bir belirteyim. Bir bayan bir erkek de sizinle burada yüzleşmekten kaçtığını gösteriyor. Burada M harfi, F harfi ve özellikle U harfinde bir kişi sizden uzaklaşıyor, kaçıyor bu yüzleşmede. Ama kaçmasına da uzaklaşmasına da izin vermeyeceksin. Evet, biri var burada perişan halde sizi bekliyor. Aslında sizden destek de bekliyor. Bu kişi Gerçekten çok perişan ve sıkıntılı bir gazap var üzerinde. Yani sizin ahınızı almış çıkmış aheste aheste. Yani hayır, onlara bir şey olmaz demeyin, kötülere de bir şeyler olabiliyor. Bazen ruhsal bunalım, bazen sıkıntı, bazen Allahu Teala öyle bir güzel planları vardır ki siz ona bırakın. Her zaman da diyorum ki bu kişiden de çok fazlasıyla çıkmış ve siz de burada duyacaklarınız var diyor. Çünkü burada perişan halde ve sizi bekliyor bu kişi. İçine de kapanmış ve şunu da belirtmek istiyorum ki yalnız, tamamen yalnızlaşmış. Adım da atamıyor size. Aslında size pişmanım da diyemiyor. Biliyorsunuz ki bu tarz insanlar hiçbir zaman sen haklıydın, ben pişmanım, evet benim yüzümden bu halde olduk da diyemez. Manipülasyoncudur ama hesap soran ilahi bir sistem var. Evet, şunu da belirtmek istiyorum ki ama bu kişinin perişan olduğunu duyacaksınız. Zaten rüyanıza da gelecek bu. Bu yaşadığı durum her neyse sizin canınızı acıtmış ve siz gözyaşlarıyla bir gece vakti ettiğiniz bir duanın kabulünü göreceksiniz. Çok fazla mücadelecisiniz. Çok fazla mücadele ve emek vermişsiniz. Emek vermiş ve artık şimdi meyvelerini toplamak için kenara çekilmişsiniz. Meyvelerini toplayacaksınız. Bir ödül geliyor size. Evet, sevdiğiniz ve değer verdiğiniz insanlardan bir ihanet görmüşsünüz. Enerjinizi çekmişsiniz. Artık hiç kimseye burada izin vermeyeceksiniz. Canınızın daha fazla yanmasına uzaklaşmışsınız ve en doğru da kararı vermişsiniz. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki sürekli size öfkeli, sürekli size böyle kibirle gelen, yukarıdan bakan, şükretmeyen bir kişi var burada. K harfinde, R harfinde, L ve P harfinde bir kişi, bir de Ö var bunda. Bakın bu kibirli, şükretmeyen bir kişi gerçekten sizinle aynı çatı altında bir dönem bulunmuş ama bu kişi sizin arkanızdan konuşup kuyunuzu kazmış. Bu kişi çok öfkeli. Çünkü neden? Burada kuyu kazarken bir başkasının aklıyla hareket ettiğini ve şimdi burada sizin ne kadar iyi niyetli olduğunuzu, size bunu yapılmayacağını anladığı için de bir burada pişmanlık var diyor. Evet. Şu an bu kişi kim ise perişan, eli de kolu da ayağı da bağlı. Geçmişini çok özleyen bir arkadaşımla enerjim ayrıca tuttu. Geçmişini çok özlüyorsun. Çocukluğunu özlüyorsun ama yüreğinde bir ukde var. O ukde senin yüreğini sızlattığını gösteriyor. Bir şeyler var, anlatamıyorsun, konuşamıyorsun ama bunu da belirtmek istiyorum ki o ukden her neyse, evet, bu ukdeni yerine getirecek bir kişi var. Bu kişi bir erkek, kır saçlarda bir erkek diyor. Aslında bir de baston yansımış. Baston demek mucize demek. Baston demek haber demek. Baston demek burada evet olgun ve bilge bir kişi senin bu ukdenle ilgili sana bir ışık yakacak demektir, olabilir. Evet, bu kişinin bir evet size karşı bir manevi maddi bir desteği var diyor.
Evet, şunu da belirtmek istiyorum ki bakın aşk ve sevgi yönünden biraz gelgitleriniz olduğunu, aşkla sevgi ve muhabbet yönünde biraz dengelerin şaştığını, kalabalık bir ortamda hafif kilolu bir bayanın enerjisini almış olduğunu, aslında biliyorsunuz ki araştırın, nazar haktır arkadaşlar. Yani bilerek bilmeyerek de nazar olabiliyor. Yıldızın çok düşükken kalabalık bir ortamda kapalı ve toplu bir bayanın nazarına denk gelmişsin ve bundan sonrası sevgi ve muhabbet yönünde biraz enerjilerde çatışma yaşanmış, kırgınlık oluşmuş olduğunu. Ama bu kişi kim ise bakın aklınızdaki kişi olabilir, sevgiliniz, eşiniz, dostunuz. Ama bu kişi gerçekten size karşı sorumluluğunu alabilen ve burada size karşı çok değer veren bir kişi ama birazcık dediğim gibi korkulu ve endişeli de olduğunu, tez canlı olduğunu da gösteriyor. Biraz nazar sizi etkilemiş, sizin yıldızınız çok düşük. Kötü bir enerjiyle siz birbirinize şu an kırgınsınız, iletişim yok diyor. Evet, bir takım çıyanlıklar yapılıyor bakın. Ve bu çıyanlıklar her neyse onun tarafından bir kişi de çıyanlık yapıyor. Belki de bu kişi ailesiyle şu an kopuk. Belki de farklı bir hanede, bir çatıda. Ama bu enerji, bu kırgınlık, bu durum her neyse aranıza bir şeyler de girmiş. Bakın ama bu giren durum, bu aranızdaki kırgınlık şifalanacak diyor. Ayırmak istemişler. Belki de burada farklı bir söylem, bir iftira da atılmış olabilir. Ama siz ruh ikiz alevisiniz. Siz ayrılamazsınız. Çok küsmüşsünüz, çok tartışmışsınız, çok kırılmışsınız ama kopamıyorsunuz. Ruh ikiz alevisiniz ve öyle bir anda birbirinizin karşısına çıkmışsınız ki birbirinizin yaralarını da sarmış olduğunuzu gösteriyor. Ama ben sizi yan yana ve aynı çatı altında dumanı tutacak olarak gösteriyor burada. Evet, burada bir boşanma süreciniz var. Aile ile ilgili evet birçok konular gündeme gelmiş. Bazı gizemler, bazı durumlar ortaya çıkıyor. Bakın bir şeyler var. Sizden gizlenen, maddi ve manevi yönde bir şeyler sizden gizleniyor. Yani size verilmeyen, o tarafa verilen ve sizin hakkınızı elinizden alınmış olan bir durum ve siz de bundan şüpheleniyorsunuz. Yani şüphe duyduğunuz, içinizi kemiren, size böyle dert ettiğiniz, hani böyle canınızı sıktığınız bir konu, bir gizem çözülüyor diyor burada. Evet, takıntılı bir kişi, bakın bahane üreten, enerjili ve konuştukça sizi delirtmeye çalışan biri var. Bakın bu sürekli sizin etrafınızda dolanıyor. Sürekli sizin planınıza, sürekli sizin hayallerinize, projenize ya da fikirlerinize bilemiyorum ama taş koymaya çalışıyor. Ama bu kişi Gerçekten sizin rekabetçiniz, yani sizi çok kıskanan, sizi çekemeyen biri var. Bu tamamen kalabalık bir çalışma alanınızda da olabilir. Ama şunu belirtmek istiyorum ki çok yanlış yolda ve çok da yalanları var. Çünkü kendini ön plana atıyor, sizi de burada karalamaya çalışıyor. Ama siz hak ettiğiniz buradaki iş yeri hayatınızda hak ettiğiniz bir ödülü alacaksınız. Çünkü siz rahatınıza kavuşurken karşı tarafında maskesini düşürecek bir kişi var. Aslında bu kişi gerçekten çok sağlam bir kişi. Bakın çok sağlam bir kişi. Dargın olduğunuz, kırıldığınız, bir türlü anlamayan bir kişi size zeytin dalı uzatıyor. Evet, kendi küsüyor, kendi barışıyor, kendi yapıyor, kendi çekiliyor kenara. En sonunda bir zeytin dalı size geliyor. Ama bu kişi yine zeytinyağı gibi üste çıkacak. Dikkat edin. Çünkü bu kişi gerçekten gitgelli. Ruh hali dalgalı biri diyor. Evet, derin bir özlem enerjisinde olduğunuzu ama o kadar çok özlem dolusunuz ki bir şeyleri özlüyorsunuz. Burnunuzda tütüyor, gözleriniz yollarda. Birinin gelmesini mi bekliyorsunuz? Bir kavuşma var burada ama bu kişinin bir korkusu var. Aslında bu kişi şu an sanki dört duvar arasında sıkışmış kalmış bir sonuç mu bekliyor? Bakın bu sonuçla ilgili belki bir cezaevi olabilir. Belki de farklı bir konu olabilir. Vekaleti kime verdiyseniz ya da burada kimle bu durumu yaşıyorsanız lütfen çok iyi araştırıp üzerinde durun. Bu kişinin korkusu, endişesi bunu hasta edecek. Belki de burada bir cezaevi gibi farklı bir kanunla ilgili bir durum varsa savunamadığını gösteriyor. Bence avukatınızı da değiştirebilirsiniz. Evet, kader çarkınız yansımış, aile ve evinizle ilgili önemli kararlar ve bu karar sonrası evinizde değişim, evinizde dönüşüm enerjisi, evinize yeni bir birey katılıyor ve bu birey bereketiyle, şansıyla da geliyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki hayatınızda belirsizliklerden kurtuluyorsunuz. Yıldızınız parlıyor. Yepyeni bir sayfa, yepyeni bir dönem, ani güzel gelişmeler. Siz hayallerinizi gerçeğe dönüştüreceksiniz. Aklınızda para kazanacaksınız. Su grubu ve ateş grupları. Çok güzel bir enerjiler var burada. Fırsatlar var, mucizeler var. Kimse senin önüne durmasına da izin vermeyeceksin. Çok güzel bir imza atılacak ve 4 kişiyle bir konuşma bekliyorsun. Siyah saçlarda hafif sakallı olan bir kişiyle bir konuşmanız var. İşle ilgili, parayla ilgili de olabilir diyor ama çok güzel olacak. Ve şunu da bakın, canla başla emek verdiğiniz işinizle, aşınızla, aşkınızla ilgili bereketli, huzurlu, sağlıklı günler geliyor. Bir şeyi hayatınızdan bitiriyorsunuz. Yepyeni bir sayfayla beraber Burada güçleniyorsunuz. Bir şirkette çalışıyorsanız, bir hayaliniz varsa yurt dışı ile ilgili ya da bir eğitim, bir kariyerle ilgili ya da bir sanatla ilgili ya da burada ek gelirle ilgili bir hobilerinizi değerlendirmek, el sanatı olabilir, nakış olabilir, spiritüel olabilir ama bir şeyler var ama sizin çok merak sardığınız ve üzerinde çalışmak istediğiniz, durmak istediğiniz, işte bunlarla ilgili, bunlara benzer konularla ilgili size çok güzel bir kapı açılıyor sevgili dostlarım. Gönlünden neyi diliyorsan, neyi istiyorsan bu dönem onun bereketini, onun oluşumunu göreceksin diyor bizlere. Uğur böceği yansımış çünkü uğurlu bir haberdir. Dileğinle ilgili bahtın açık olduğunu, bekar arkadaşlarımız güvenebileceğiniz, sırtınızı dayayabileceğiniz çok güçlü, kendinden emin bir kişi hayatınıza geliyor. Hava ve toprak enerjili diyor burada. Çok incilmişsin, çok kırılmışsın. Kendini hapsetmişsin, kapatmışsın. Aslında taliplerin var, isteyenleriniz var ama hep kapalısın. Ama şimdi artık bu kişi kim ise bunu kabul edeceksin. Çünkü benzer enerjiler birbirini her daim çeker değil mi? Çok iyi gelecek bu aşk size. Bir anda karar verecek ve hayatının yönünü değiştireceksin. Çünkü burada tünelin sonundaki ışık gözüküyor. Neyi sorduysan bununla ilgili şunu net söyleyebilirim ki 25'inden sonrası ne zaman dinliyorsanız tüm fallarım zamansız zamanıdır. 25'inden sonrası hayatında dönüm noktası diyor, zafer diyor, başarı diyor, doğum diyor, kutlama diyor, bereket diyor, yeni kapı diyor ve bulunduğun noktadan gidiş diyor ve bu gidişin arkasında hayrı ve bereketi de göreceksin diyor. Birçok şey söylüyor bizlere aslında Uğur böceğinin yansıması diyerekten de sizleri çok seviyorum. Cuma'nın yüzü suyu hürmetine dilerim her şey gönlünüzce olsun. Ayağınız taşlara değmesin efendim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın ama rica ediyorum lütfen beğeni çok az arkadaşlar. Bir de abone olmadan izleyen arkadaşlar sonuna kadar izlediğiniz için benim falım size geçmiyor. Çünkü gerçekten 3 yıldır buradayım. 3 yıldır da aynı kelimeyi söylüyorum. Abone olmadan sonuna kadar izlediğiniz için demek ki bir merak enerjisi var. Ama sonuna kadar abone olmadan izlediğiniz için burada hakkı kişiye teslim edilmesi kadar güzel bir şey var mı? İşte bu adalettir. Sen adaletli olursan karşındaki de adaletli olur. Sen kendini çok seversen çevren de etrafın da seni sever ve değer verir gibi bir sürü güzel sözler vardır. Umarım beni anlıyorlardır abone olmadan izleyenler. Evet, sevgiyle kalın, hoşça kalın. O değerli vaktinize sağlık, yüreğinize sağlık. En güzeline emanet olun.